Çok güzel. Arkadaşlar bende de yaklaşık iki senedir geçmeyen kulak çınlaması sorunum vardı diyor. Yaklaşık iki senedir geçmeyen kulak çınlaması var. Hocamın tavsiyesiyle Ginkgo seti kullandım diyor. Ginkgo burada. Ginkgo aslan yelesi. Aha düştü. Çok iyi yaptık. Ginkgo. Ginkgo seti B kullandık diyor. Sağ ol, teşekkürler. Ginkgo'da aslan yelesi de var. Aslan yelesi beyindeki sinir hücrelerini tamir eder. Bununla ilgili çalışma yapan Profesör Doktor Kawagishi, aslan yelesi mantarının birleşiminde binden fazla etken madde tespit ediyor. Bunlardan herikenon, erinasin. Beyinde atıl durumda bulunan çalışmayan fabrikaları çalıştırıyor. Ne fabrikası diyeceksin, beyinde fabrika mı var? Evet, fabrika gibi çalışan proteinler yani enzimler var. Bunlara nerve growth faktör denir. Bunu bulan İtalyan asıllı Profesör Doktor Rita Levi Montalcini Nobel ödülü aldı. Nobel ödülü. Rita Levi Montalcini'ye kadar ne deniyordu? Beyindeki hücreler, sinir hücreleri ve beyindeki hücreler, sinir hücrelerindeki hücreler çoğalmaz, değişmez, dönüşmez, gelişmez ama ölür. O zaman doğduğu gün mevcut olan sinir hücreleri yavaş yavaş ölüyorsa adam otuz yaşına gelince bitmiş olması lazım. Hiçbir sinir hücresi kalmaz. Tabii o bu eski görüş. Bu görüşü Rita Levi Montalcini e, ne yaptı? Çürüttü. Beyinde ve sinir sistemindeki hücrelerin yenilenebilir, tamir edilebilir olduğunu belgeledi. Nobel ödülü aldı. Ama protein çok büyük moleküllerden meydana geldiği için kana karışması, beyne gitmesi, beyinde D N A'yı, hücreyi yenilemesi mümkün değildi. Bununla ilgili Kawagishi bir buluş yaptı. Aslan yelesi mantarının birleşimindeki herikenon, erinasin denen etken maddeler kana karışır, beyne gider, beyinde sinir büyüme faktörünü tamir eder. Böylece bu fabrika çalışmaya başlar, sinir sistemini tamir eder, yeniler. Nece Alzheimer, Parkinson, Huntington hastasını, M S hastasını tedavi ettik. Yani beyni tamir ediyor. Allah'ın işi işte.